Ebru Polat kaç kilo, boyu kaç, nereli, kaç yaşında, sevgilisi kimdir? Tam adı Ebru Polat, doğum tarihi bir Haziran on dokuz milyon sekiz yüz otuz iki bin on sekiz yılına göre yaşı otuz beş yaşında, Güneş Burcu İkizler Ebru Polat, kaç kilo? Ebru Polat sevgilisi iş adamı olan sevgilisiyle iki bin on dört yılında nişanlandı, sevgilisinin kimliğini sır gibi saklıyor. Kısaca hayatı, biyografi. Başarılı bir öğrencilik dönemi geçiren Ebru Polat, Doğu Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunudur. Bir süre avukatlık yapan Ebru Polat, daha sonra psikoloji alanında master yapmaya karar verdi ve bu alana doğru yöneldiği sırada daha ilkokul çağlarında karşısına çıkan müziğe geri dönüş yaptı. Londra'ya giderek müzik ve şan eğitimleri alan Ebru Polat, Londra dönüşü sonrası Çetin Ceviz adlı ilk albümünü de Türkiye'de yaptı. Daha sonrasında da Çok Geç adlı ikinci albümünü piyasaya süren Polat, bu albüm yakaladığı başarıyla tüm Türkiye tarafından hızlan tanınmaya başladı. Ünlü şarkıcı son olarak iki bin dokuz yılında Kalp Ayazı adlı albümünü müzik dünyasına sürdü. Mesleği şarkıcı, doğum yeri, nereli, İzmir, Türkiye, göz rengi kahverengi, doğal saç rengi koyu kahve, kilosu elli sekiz, boyu bir altmış sekiz veya yüz altmış sekiz santimetre.